Merhaba canım arkadaşlarım, yeni bir video. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün beraber neredeyiz biliyor musunuz? En sevdiğimiz yerden biri olan Myeongdong'dayız. Yine Myeongdong'dayız. Hep Myeongdong'dayız. Bugün Dilara ve Dilara'nın en yakın arkadaşı Betül ve eşi Yasin'le beraberiz. İlk önce bir açılışa gidiyorum. Bu arkadaşımız bir evente davet edildi de. <laughs> Bir marka açılışı varmış. Ona gidiyoruz ilk önce. Ondan sonrasında da bir şeyler yer takılırız birazcık. Hadi gidelim. Myeongdong'da yeni bir binası açıldı. Biz de şimdi buraya geldik. Canım arkadaşlarım, bugün sizinle beraber Mix'in mağazasının yeni şubesine geldik. Myeongdong'da yeni bir şube açmışlar. Biz de oraya ziyarete geldik. <laughs> Dilara geldik açtı. <laughs> Şu an var ya, telefondan çekiyorum. Işığımız falan birazcık kötü ama aslında tatlı olduk ama ışığımızdan dolayı birazcık kötü gözüküyoruz.
Evet ya, ışık sanki birazcık koyu. Kokusuz.
Aa, severiz kokusuz şeyleri.
Şeyleri severim.
Arkadaşlar çok iyi ya. Yani göz pedi mutlaka ama mutlaka kullanın. Bizde makyaj olduğu için biz cilt analizi yaptıramadık ama şu an Yasin'e cilt analizi yapılıyor.
Makyajım.
Biz de yapamadık. Güzel Betül'üme bakın. Ya bu çok tatlı. <laughs> Şirin şey. Bugün böyleli. Beğendiniz mi? Bir de şöyle bir alan yapmışlar. Tabii ki de hemen fotoğraf çekeceğiz.
Aşkım yüzün gerçekten parlıyor ya.
Ay bakın fotoğraf çektik. Çok tatlı oldu. Ben Betül, Dilara çektik. Şimdi Betül ve Kucacığı da tekrar çekiyorlar. İçerisini çok güzel yapmışlar bu arada. Çok beğendim. Sadece ışık birazcık sarı geliyor. <laughs> Ama beni bir tık geldi. Arkadaşlarım şimdi biz Myeongdong şubesini gezdik. Bu şube önceden Songsu'daymış. Ay güzelim geldi. Ay bu gelişe ben konuşamıyorum. Dilim tutuluyor ya. Ne kadar güzel olmuş. Bir dakika. İlk önce bunu bir göstermem lazım. Şu kızın güzelliğine bakın. Şöyle bir güzelliğine bakın. <laughs> Dilara'nın güzelliğini gösterip sonra anlatacağım size. Songsu da varmış. Songsu kapanmış.
Evet.
Şimdi de açılmış. Myeongdong açılmış. Zaten Kore'ye gelirseniz Myeongdong'a mutlaka yolunuz düşecek. <laughs> Yani mutlaka.
Mutlaka imkansız düşmemesi zaten.
Aynen öyle. O zaman da burayı da gezersiniz diye düşünüyorum. Güzel ürünleri var. Zaten şeyler de var bu arada. Türkiye'de de var ürünler. Yani oradan da satın alabilirsiniz.
Evet. Bazı ürünlerin Olive Young'da da var ama burası şu anda efsane. Her şey var ya.
Benim hiç daha önce hiç görmediğim ürünleri falan da var.
Hiç görmediğim ürünler var.
Aynen öyle. Şimdi birazcık daha ürünleri inceleyip sonra da çıkar güzel bir yemek yeriz beraber. Bugün böyle beraberiz.
Teşekkürler. Oo, neler var içinde acaba? Bakalım buna beraber. Bayağı ağır. Betül bunu araklayamaz.
O şu an çok işine yarayacak dışarıda sıcak.
Normalde şirkette mi duruyorsun, burada mı duruyorsun? Ya da yaygın mı?
Bu arada çok tatlı bir Türk arkadaşımızla tanıştık. Bizi kendisi davet etmişti. Çok mutlu olduk. Arkadaşlar bu arada burada sizin cilt tipinizi ölçen bir cihaz var ve bu sürekli burada kalacak. Buraya geldiğinizde ilk önce buna bakıp sonrasında da gereken ihtiyaçlarınızı buradan alabilirsiniz. Şimdi yemek yemeye geldik ama ilk önce ürünlerimi göstereceğim. Çok var, çok.
Al Betüş'üm.
Şöyle bir şeyimiz var. Ne? Temizleme yağımız var.
Böyle mi? Bunu mu alıyorum?
Temizleme var. Temizleme form. Temizleme sütü değil. Temizleme zımbırtı. <laughs> Bunlar
Temizleme.
Dilara bu ne?
esensler. Bunların hepsi esens.
Esens?
Bu serum. Süt serum diyor.
Banyodan çıktıktan sonra kullanıyorsun ya, önce bunu
Şurada bir tonerimiz var.
İşe yarıyor.
Toniğimiz var yani. Oo, güneş kremimiz var.
yani
Şunun ped olanı galiba.
bir de şeyden çıkıyorsun ya, duştan ilk çıktığında en çok gidiyor.
3 tane pedimiz var. Evet. Bence bu bu.
Ben arkadan çok konuştum ama.
Çok konuşuyor ya. Bu bu. Bunun içinden bunlardan çıkacak.
Ay dur, story atacaktık.
Evet. Bunlar var içinde. Önce yemek. Çok açım. Şöyle karidesli ve pestolu bir pasta söyledim ben.
Ben Betül döndürüyor ya. Oradan gelir geri.
Betül de benimle aynı.
Ben onu dün de yaşadım.
Yasin'inki domatesli, Dilara yemek yiyip geldiği için sadece patates kızartması ya.
Ama çok güzel. <laughs>
<laughs> O zaman bize afiyet olsun.
Dilara açlık grevi yapıyor. Arkanı dönme.
Allah'ım Betül'ün pozlara.
Betül bana da onları.
<laughs>
Ay çok güzel çıkıyorsun ha.
Çok.
Ay çok mu güzel karıcığın? <laughs>
Geç sen de. Ver onları.
Olive Young indirim başlamış. Ve bunlar dün bir dünya aldılar.
Bilmiyordum.
Bir koca bavul dolduracak kadar ürün almışlardı.
Abi
Şimdi tekrar bakıyoruz. Dilara beni yine influence etti arkadaşlar. Şunu denemem gerekiyormuş. Bayağı meşhurmuş. Ben hiç kullanmamıştım. Bir de şöyle birkaç tane kağıt maske aldım. Şimdi sıraya giriyorum hemen. Bu arada bugün videoyu telefondan çekiyorum. O yüzden görüntüde, seste falan sorun olabilir biraz. Beğenmedin.
benim no video.
Kurulmuş. Hemen yemek pazarları. Ay çok sıcak arkadaşlar. Sıcaktan eriyerek Hongdae'ye gidiyoruz. <laughs> Tam turist.
Yandım.
Turist? Turist ne be? Ay ben gerçekten konuşamıyorum artık. Tam turistiz. Neden? Çünkü Betül ve Yasin var arkadaşlar ve onların bugün son günü. O yüzden.
Yandım.
Yandım Allah.
Hepimiz de çantalarla <laughs> yürüyoruz.
Ay önümüzdeki kuş da pişiyor. Yazık ya.
Ay yazık kuşa vallahi. Amca sen bu sıcakta bunu nasıl yapıyorsun ya? Şimdi bakın size ne göstereceğim. Şurada tamam böyle şey Myeongdong'un önündeki büyük bir panoda bu katillerin, işte cinsel suç işlemişlerin, dolandırıcıların böyle fotoğrafları ve işte boyu, kilosu falan ve nerede olduğu gibi bilgiler yazıyor. Bunları buradan görebiliyorsunuz. Arkadaşlar biz yanlışlıkla galiba Türk taksisine binmişiz. <laughs> Amcam dantelleriyle, incileriyle <laughs> kurban kesmeye gidiyor.
Kurban kesmeye gidiyoruz.
Amcam bizi böyle karşıladı. Teşekkürler. Bak şimdi <laughs> arkadaki sesi duyuyor musunuz? Amcanın ağız şapırdatması. Biz duyuyorsak siz de duyun. Biz bununla gidiyorsak siz de gidin. <laughs> Kalp krizi geçirmek üzereyiz.
Biz bunu yaşıyorsak siz de yaşayın.
Bayılmama çok az kaldı.
Şarkıya odaklanın.
Evet. Bu huyu çok zor. Çok bak. <laughs>
Gönderdim.
Tamam bakayım.
Aşkım. Aha, pardon sen çek.
Arkadaşlarım biz geldik ve direkt alışverişe başladık. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? New Balance. Benim şu ayakkabılarım var ya, bunlar bayağı patlamıştı. Buradaki fiyatını söylüyorum size, 119.000. Şu 530'lar bir ara hiçbir yerde yoktu. Türkiye'de sanırım buranın 3-4 katı falan en son ama şu an ne durumda bilemem. Ben bunun kırmızısını arıyorum. Şuralara şey kırmızı olan. Benim zaten bundan var. Kırmızısını gören bana atsın arkadaşlar. <laughs> Ben bunu istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Bana bulun o kırmızıyı lütfen. Burada böyle bir Olive Young var mıydı ya? Ben hiç hatırlamıyorum. Erkek için olan. Bakın Yasin direkt gitti. <laughs> Yasin oğlunu da kaybettik. Evet burası sadece erkek bakım. Aa, ben bunu ilk defa gördüm. Bence bu yeni açıldı. Burada kesin başka bir şey vardı. Aklıma şu an hiç gelmiyor ama.
Yerlerde erkekler için işte fotoğraf çekimi yerleri falan var. Alışveriş için bir şey yok.
Üst kat alışveriş olabilir mi? Yok değil. Tek kat zaten.
Hayır, hiçbir şey yok. Alt kat sadece gösteri için halter malter var.
Ha sadece şey.
Böyle gereksiz yani.
Ha, okey beğenmedik, gidiyoruz.
Biraz şova dökmüşler. Beğenmedim.
Kafeye gidiyoruz. Şimdi V diye bir kafeye geldik. Eğer bu taraflara gelirseniz buraya mutlaka gelin. Çok tatlı böyle 2-3 katlı. Aşağısı çok başka bir havadan. Burası çok başka bir şeyde. Size birazdan detay olarak göstereceğim. Dilara. Aa. <laughs> Afiyet olsun kardeşim. Güzel miymiş bari?
Niye?
Tiramisu mu?
Parmağımı soktum.
Aşkım çok şey almadın mı hep?
Aşkım 2 tane aldım.
Ama çikolata çikolata ya.
Ama çikolata güzeldi.
Çikolata güzel mi?
Bunlar hangisini alalım?
Limon. <laughs> Limon.
Görüntü. Limonluyu alıyorum.
Limonlu yap.
Tatlı yiyip enerji toplayacağız. Çok yoruldum çünkü. Hemen size güzelce tatlarımızı göstereyim.
Yani hangisinden başlayalım?
Sonra da birazcık kafe göstereyim.
Hangisini istersen kanka.
Nefes alamıyorum. Çok yorgunum.
Köy hamurundan galiba.
Ekmekli bir şey. Neli? Güzel mi? Şimdi neli derken yani limonlu da <laughs> nasıl içi?
Aynen. Doğrayacağız ya. Dur.
Aynen bunu şey yapmamız lazım.
Biraz.
Aa, içi de çok kremalı gibi. Aynen milföy bunlar. Bu ikisi aynı, bu ikisi aynı gibi olmuş.
Evet.
<laughs> Allah aşkına bana kahve.
Ben dilimliyorum arkadaşlar.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak nasıl kitledim ve kaçtım farkında mısınız? Çekim yapacağım diye.
Gerçekten ya.
<laughs> Çekim yapacağım diye. Bakın burası tam böyle şey, böyle kamp alanı gibi oluşturulmuş. Burası böyle çok tatlı. Şurada da bir küçük ayna var. Hemen geleyim. Size kendimi göstereyim. <laughs> Burada böyle bir alan var. Bir de bunun alt katı var. Şurası zaten şey giriş alanı. Bir de şunun alt katı var. Alt katı tam bambaşka bir konsept. Birazdan size orayı da göstereceğim. <laughs> Yasin ya. Asla kopmadığı için bu çözüme bakın.
Araba lastiğinden yapmışlar bunu.
Yasin'in var ya burnu ağzı eli. Ablamlar kesin burada bir şey yapacak ama ne yapacak acaba? Vallahi bir şey yapacaklar kesin. Hongdae yine bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu arada herkesin kocası yanında. Benim kocam yok yanımda. Benim kocam eve gitti. Çünkü bu hafta çok yorgundu. Çok yorgundu. O yüzden işten çıkıp eve gitmek zorunda kaldı. Biraz dinlenmesi gerekiyordu. İşte de çok yorulmuş çünkü.
If I dance.
Tavuk yemeye geldik. Şöyle soslu tavuk yiyeceğiz arkadaşlarım. Cimtak. Burayı daha önceden Dilara'nın videolarını izlediyseniz o size burayı göstermiş. Çok güzel bir yere geldik. Telefonum artık o kadar kötü çekim yapıyor ki böyle diyor ki beni değiştir. Sana yalvarıyorum beni değiştir diyor. Telefonum çok az kaldı. Allah izin verirse yeni telefon çıkarsa.
Ay kırışıklıklarım.
Güzel sen. Görüyor mu?
Göz altlarımdan konuşalım ister
Bilirler.
Evet, çok güzel.
misin?
Onları editlememiz lazım.
Şöyle olsa ne güzel olacak ama böyle.
Motor var. Evet.
Benim şöyle mi olmam lazım?
Ben onları sileceğim bazılarını.
Şuradan bak.
Favori yapılacak.
Çok çok uzun olmasın. Favori yapacağım.
Evet abi.
Bunu da.
Yoksa sıkıcı olabilir.
Güzelsin be. Her türlü güzelsin bacım.
Gülmeyelim mi ya? Gülmeyelim, ne yapalım? Bakın bunun da kocası geldi.
Merhaba, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bakın benim kocama yok.
Kocan nerede?
<laughs> Kocam yok. Ay, telefonu düşürdüm.
Kocan var. Kocan var. Burada değil.
Kocam var.
Burada yok.
Kocam var. Burada yok. Önemli detay. Eve gidiyor.
Lütfen.
Şu an yok.
Yanlış cümle kurmayalım.
Yanlış cümle kurmuyorum. Kocam eve gidiyor. Kocam yorgun.
Benim kocam.
Ama belki sonra gelir beni alır. Şimdi burada bir pilavımız var. Bunun alt pilav. Bakın şimdi Betül bunu direkt karıştıracak.
Yandık yani.
<laughs>
Yine benim kocam yapmak. Benim kocam yine aç.
Oh. Senin kocan yine aç. Sonra bize bunu şey mi yapacaksın böyle top top mu yapacaksın?
Top top yapacağım.
Nasıl da biliyor Betül'e bakın.
Ben biliyorum. Bunu çok seviyorum ben.
İki tane söylemiş ama inanamıyorum. Şu acılı, bu da acısız. Bu sadece tavuk, patates. Güzel ve genelde bütün Türklerin rahatlıkla yiyebileceği bir yemek.
Ya harbi en iyi yemek bu arada.
Ya Betül abi çok tatlı.
Değil mi?
Neden biliyor musun? Türk yemeklerine benziyor.
Ben
Annelerimiz yapar ya.
Benziyor mu?
türlü.
Annelerimiz yapar ya böyle tavuk sote, türlü acılı.
Aynen. Ay. Bunu işte ben çok
Ama bu bayağı güzel.
<laughs> Gördüm seni Betül'cüm.
benim favorim.
<laughs>
Benim YouTube'daki tek videom da bu.
Aynen, tek yemek videosu bu.
Tek yemek önermem videom bu yani. İnanılmaz.
Afiyet olsun.
How many bagajı?
3. Pilav gelsin, suyuna banacağım.
Bu da burada yarın sabahki şey için uğraşıyor. <laughs> Bagaj ama şey taksi çağırmak için.
Taksi rezervasyon.
Hadi gel yemeğini ye, sonra bakarız.
Yarın gidiyorlar çünkü. Peki yolun dönüp dolaşıp gene Dilara'ların eve gelmesi. Arkadaşlar ben gene buradayım.
Burada bir şey yok.
Bir de üstüne üstlük kocamı evde bırakmış.
Şu müşteriyi Burada bir şeyim yok, burada bir şeyim yok. Orada bir şeyim yok.
Geziyormuş gibi bir his var içimde.
Sakın evi çekme.
Evi çekemem.
<laughs> Sakın evi çekme.
Evi çekemem. Dilara'ların çok güzel. Biz Dilara'lara geldik. Bakın donuyorum.
Ben bu arada ev vlogu da asla çekmiyorum artık.
Aa, bu
Donuyorum. Donuyorum burada. Ben donuyorum. <laughs> Bu ev eksi 30 derece çünkü. Dedim ki bana bir patik mi verirsin, çorap mı verirsin, <laughs> kışlık ne verirsin?
Ayşem biz yazdan beri bu klima kapanmadı.
Hiç kapatmıyorlar. Aşkım bir şey soracağım. Ne kadar ödüyorsunuz mesela elektrik?
Aşkım bu konulara girmeyelim.
Girmeyelim.
Aşkım bayağı geliyor.
<laughs> Neyse işte biz Dilara'lara geldik bu arada. Kısa ve öz. Betül'lerin çantasını yapacağız.
Ama bak faturalar var.
Birazcık takılacağız.
Açılmıyor.
Onu oynayacakmışız.
Ben bir Olive Young'a gidip geliyorum arkadaşlar.
<laughs> Geri almış çantasını eline.
Gerçekten çok ciddiyim.
Git alacaksın onu.
Onu alacağım,
Neyse.
Git alacaksın.
geleceğim. Medipil Wrapping Mask mıdır nedir? Ondan alıp geliyorum kendim.
Aşkım 283 gelmiş.
Bu ciddi mi, şaka mı yapıyor?
Ne? Geçen gidecek o.
Ha gerçekten gidiyorsun.
Gerçekten gidiyorum.
Gidecek o, gidecek.
Çinçe çinçe gidiyorum hadi.
Çinçe çinçe. Yerini biliyorsun değil mi?
Aa bayağı gidiyor.
Tamam git gel.
Betül internete mi de kaybolursa bu kız.
Ay niye kaybolayım ya?
Aşkım biliyor yerini. Kız dünyayı geziyor lan.
<laughs> O da doğru. <laughs> Yani kızın mesleği gezmek çünkü. Betül'ü tek göndermeyip gelmem. <laughs> Geri aldım. <laughs> Daha bagajın nasıl sığacak emin değilim. Gene geldi Olivia koştur koştur. Ben de peşine geldim.
Bak bu yapacaklar.
Bakalım neler almış.
Olive Young.
Göster bakayım sen ne aldın. Meşhur kolajen maskara.
Ne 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 ne. Allianz.
Ezberleme. Yiyeceğim. Benim şu var ya, bu herkesin böyle yanındakiyle değiştiriyormuş.
Kaç senin elin? Seni bitirmeyeyim, biraz oyna.
Herkesin çok var. Çok tehlikeli.
5.
O yüzden atamıyorum onu. Yine şu an başladık ya, şu an.
Atmadım.
Şu an daha ilk oyunu. Bunu oynuyoruz. Ama benim bilmediğim bir Uno.
Sana hiç gelmiyor. <laughs>
Şöyle bir de ben hiç oynamıyorum. Çocuklar kendi arasında oynuyor.
Evet.
Bana hiç sıra gelmiyor.
Mavi gelsin, seni bekliyoruz.
Çekiyor mu mavi gelene kadar?
Hayır, bir tane çektin mi?
Çektim, bunu çektim.
Tamam.
Bunu oynadın zaten. Kim oynadı? Ha.
Sen de mavi atacağım.
Mavi mi atacağız şimdi?
Ama birazcık oyun takip edin arkadaşlar.
Unuttum ben o sırada vlog çekiyordum.
Attım ben.
Al aşkım.
İnanamazsınız.
Aylin beni çek.
Aynen bilecek.
Seni çekeyim, tamam.
Babasının bir tanesi. Çat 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 çat. Babasının kaç tane?
Hayır, hayır, hayır.
Çat çat 1
Hayır ama ya. Onu ataydın ama ben eğleniyordum.
Bir de bu oyunda şey 25 tane olunca ölüyorsun.
4 5.
<laughs> Arkadaşlar biz onu oynuyoruz.
Paris Olimpik kızı biliyor musun?
Çok komik.
Evet biliyorum.
Nasılmış ha?
Oh bir eridim.
Babasının bir tanesi.
Şimdi ben attım sana mı geliyor normalde, ama bunu atarsam buna mı gidiyor?
Ona gidiyor evet.
Al sen benim arkadaşıma öyle yaparsan.
Oo, babasının bir tanesi.
<laughs> Arkadaşlar çok gösteremiyorum. Dilara dedi ki evim çok dağınık, gösterme.
Ben ne yapabildim o zaman şimdi?
Oo. Aylin.
Bak bak.
Ne? Vermeyeceğim. <laughs> Vermek istemiyorum.
Bana ver.
Çok şey var. Vermek istemiyorum.
<laughs> Vallahi ver.
Be. Şu an.
Zengin oldum.
O atacak. Zengin oldum.
Zengin çok şey vardı orada.
Böyle yapalım.
Vay.
Ondan sonra böyle yapalım.
Hepsi benim de onlar. Onlar hepsi benimdi.
İlk defa yani iki kere yendin Navruz'un sevgilisi.
Ne diyor anlayamadım şu an. Neden bahsediyorsunuz şu an? Şu an neden bahsediyorsunuz? Birinciliğimden falan mı bahsediyorsunuz? Ne kadar kötü gözüküyorum.
Navruz'un sevgilisi dur Ömer'i çağırıyor ya. Çocuğun morali bozuldu.
Bugün öğrendim bu oyunu birazcık farklı.
Senin ayakların niye bu kadar soğuk?
Aşkım donuyorum çünkü görmüyor musun?
Ya kıyamam, şuradan vuruyor.
Buz tuttu beni bu ev.
Dur dur. Dur üstüne oturayım.
<laughs> Aşkım otur.
Üstüne oturuyor.
Çok, neyse ben yani bu arada 1000 saattir falan oynuyorum. Saat 11 ben evime gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsan.
Bir tur daha atarız.
Onu oynayacağız daha.
Arkadaşlar ben yer...
Daha karpuz keseceğiz.
<laughs> Arkadaşlar ben nasıl bir gün yaşadım?
Hayır.
Ben ne yaşadım? Siz ne kadar gördünüz? Siz nerede kaldınız? İnanın bilmiyorum. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Gece 3. Evet. Ben sana eve böyle 1, 1:30 gibi falan geldim. Sonra işte birazcık Deniz'le sohbet ettik falan filan diye. Şimdi makyajımı sildim. Tam duşa girip uyuyacaktım ki dedim ki kapanış yapmadım. <laughs> Ama tanrım makyajımı da silmiştim yani. Neyse yapacak bir şey yok yani. Biz de böyle yaparız. Alıştılar benim bu durumuma gibi düşünün. <laughs> Neyse bir cilt güncellemesi yapayım.
Değil gibi gidiyoruz. Neyse işte. Bugün hakkında birazcık konuşacak olursak. Bugün bu arada biz event'e davet eden arkadaşımız bir Türkmüş, biliyor musunuz? Ben size oraları gösterdim mi inanın bilmiyorum. Çünkü hem Instagram çekmeye çalışıyorum, hem YouTube çekmeye çalışıyorum, hem orada sohbet etmeye çalışıyorum falan ya. Beynim yandı. Birazcık böyle bir panik oldum yani. O an böyle bir odaklanamamışım gibi oldum. Çünkü anı da yaşamak istiyorum. Ay pardon, bir dakika. Takıldım. Hem anı yaşamak istiyorsun o an, hem sohbet ediyorsun, hem yanında arkadaşlarım var. Bir de yeni bir insanla tanışmışsın ve markadan beri markayla ilgili sorularım var. Onları sormak istiyorum. Çünkü ben daha önce kullandığım bir markaydı ama çok fazla şey öğrendim oradayken de. Mesela bu ürünleri bizim gittiğimiz markanın ürünlerini bebeklerim bile kullanabilir, biliyor musunuz? Mesela biz buna çok şaşırdık yani. Saçımı toplamak istedim. Şu an bile <laughs> hareket ettiğim anda 4'te uyuyacağım yani. Ve cumartesi günü uyuyarak geçirmek istemiyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Bye bye.